Ah! O ne lan?
Geliyorum.
Ananı.
Şurada şurada şurada. Arka, ulan bize ne sıkıyorsun? Şurada adam.
İnşallah.
Ya Murat gene adam yakaladı. Getir oğlum. Ha.
Vurun şunu.
Vay vay lan.
Bunlar buraya iner.
Oğlum çatladı.
Oha, düştü sıyarlar.
Acaba nasıl?
Aa bak gördün mü kim vurdu?
Allah!
Gel buraya.
Murat düştü.
Gel buraya bu tarafa.
Nasıl vurdu?
Ulan bu tarafa gel. Gittiğin
O nerede?
Ah şeyde gördüm.
yerde adam.
Ofiste ofiste.
Ha şurada şurada tamam.
Ya.
Erdem sağda üstte.
Hay sıçacağım.
Emrah geri çık.
Biz düştük yine abimle.
Bunlar zaten kertenkele kardeşler amına koyayım.
<laughs>
Derede, çatıda her yerde düşerler.
Ha, Emre nerede?
İkisi arkanızda.
Amına kodumun binasına çıkmaya çalışıyorum. Of.
Ya sen çok komiksin ya.
Hala.